Arkadaşlar. Evet. Yine aynısı. Heh. Açılsın arkadaşlar. Bu da bunun ikinci şeyi. Bu da kapandı. Evet ya. Çok güzel oldu bence, değil mi arkadaşlar? Şaka yapıyorum tabii ki.
Ne gitmesi? Nereye?
Arkadaşlar on bin like gelirse yüzümü gösteriyorum. Hadi arkadaşlar. Bunu yapabilirsiniz. Size güveniyorum. Ama yapmadan önce bir like, bir abone, bir like değil pardon, bir like nereden çıktı? Bak o zili, o zil nereden çıktı? Bir ya. Onu, onu görmemiş oldum arkadaşlar. O like, bak o şey ya, onu söylediğimi görmemiş olun. O kadar. Sö söyleniş söylemesi. Ben geliyorum. Her neyse arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı,
Evlilikle ilgili yaptığımız planları daha erken almaya karar verdik.
like atmayı, abone olmayı, yoruma yorum yorum yazmayı ve zile basmayı unutmayın. Söylediğimi yap Söylediğimi yaparsanız çok mutlu olurum. Ama yapmazsanız çok mutsuz olurum. Lütfen yapın.
Beni sevdiğin için ama en çok da kendin için denemelisin.
Burada amacımız Nether'a gitmek. Dümdüz alanda, dümdüz alanda Nether'a gideceğiz. Bu işte.
Yaşamam için elimden geleni yapacağım.
Çünkü aşağı gidemiyoruz. Aşağı çünkü aşağı ben konuşamıyorum ya. Geri aşağı giderseniz hemen Bedrock var. Evet ya. Bedrock var ya. Yerin altına gidemiyoruz. Çünkü Bedrock var.
Yani öyle oldu.
Bedrock.
Yani gerçekten daha iyi oldu böyle.
Evet.
Biz zaten önce bavullarımızla falan gideceğiz. Sonra ev bulunca eşyaları da taşıtıracağız bir şekilde.
Oh.
Melih, öyleyse şu yeni işi kabul mü edeceksin? Evet, öyle görünüyor enişte. Zaten bir süredir emniyetten baskı vardı geri dönmem için. İstifa ederken de açık kapı bırakıp öyle gitmemi istemişlerdi. Mesleğimi de özledim ben işte.
Ay. Yanlışla şaplattım.
Ama yavrum sen yani çok yoğun çalışıyorsun, bu kız doğum yapacak.
Son elim boş.
Evet, annen doğru söylüyor. Yani en azından burada biz varız.
Ve ben telefondan oynuyorum.
Arkadaş olurlardı birbirlerine, Bahar yalnız kalacak şimdi.
Keşke bir bilgisayarım olsaydı ya.
Biz yardımcı olurduk. Yine de işte bilmiyorum tabii, birkaç sene sonra belki
Bir baktım videolara üç tane like gelmiş arkadaşlar.
gerçekten.
Bunun fazla gelir mi? Dur on bin like olmasın da.
Her şey ateş pahası yani, ne yapacaksınız orada, kirada mı oturacaksınız? Nasıl olacak?
Hmm.
Gerçi biz yardım ederiz size her türlü ama.
Ha, tabii tabii. Ee, sakın para konusunda kuşkuya düşmeyin çünkü derin nedeni ne?
yüz olsun arkadaşlar. yüz yapar mısınız? Lütfen.
Sağ olun, çok teşekkürler.
yüz like gelirse yüzümü gösteriyorum.
Yapmayı birkaç emlakçıyla da görüşeceğiz.
Ama bin like gelirse mutlu olurum. Ve dediğim gibi on, dur on, yüz değil on bin like. Hani on bin like gelirse.
Hem geri döndüğünüzde de burada bir eviniz olmuş olur. Yani ben tabii gerek yok diyeceğim ama bir hükmü olmayacak.
Arkada ses olabilir arkadaşlar. Üzü, üzgünüm.
Sen artık bunu öğrendin.
Aha bakın arkadaşlar. Bu benim.
Çünkü biz bir aileyiz.
Evet, bu da benim. Evet, öl, öl, ölmemişim herhalde, bilmiyorum. Bir dakika. Size bay bay yapacağım bak şimdi. Bir dakika.
Gelirse
O o o. Bir dakika dur. En hadi video geçelim.
Bunun hiç güzel olmadı ya. Sen mükemmel diye